Kardeşim şöyle düşün, burada bekleyip biz de zombi olursak ne diğer ülkeleri ne de kendimizi kurtarabiliriz. Sanırım haklısın. O zaman üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir hadi. Kardeşim inanamıyorum, dostumuz Meksika'yı zombilere bırakıp gittik. Türkiye öyle düşünme, bunu yapmasaydık biz de zombilere yem olabilirdik. Evet haklısın, kaçtık kurtulduk, peki şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum ama burada beklersek birkaç dakika içinde zombi olabiliriz. Neden öyle dedin ki? Çünkü zombiler peşimizde ve biz durdukça yaklaşıyorlar. Haklısın kardeşim, gidelim. Çin dur, bizi takip et. Ne alaka Türkiye, neden takip edeyim? Sınıfı zombiler bastı, bütün ülkeler zombiye dönüştü, biz kurtulduk, şimdi sığınağa gidiyoruz. Güzel şaka. Çin şaka falan yapmıyoruz, hepsi gerçek. Peşimizdeler, sonra konuşuruz, hadi gidelim. Tayvan çekil önümüzden, bizim acelemiz var. Çin kavga etmeye gerek yok, acelen varsa yandan geç. Sana çekil diyorum. Arkadaşlar durun, zombiler peşimizde. Zombi mi, ne zombisi? Sınıfı zombiler bastı, bütün ülkeleri ısırıp zombiye çevirdiler, biz de sığınağa gidiyoruz. Evet duydun, şimdi önümüzden çekil de gidelim. Hayır Çin öyle deme, şu an birlik olma vakti. Evet haklısınız. Birlik mi, ben bununla birlik falan olmam. Merak etme, ben de seninle bir arada bulunmak istemiyorum zaten. Bu gelmesin, işleri zorlaştırır. Çin böyle yapma, senin arkadaşların da zombiye dönüştü. Tayvan sen de gel gidelim, zombiler yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Artık güvendeyiz, burada bizi kimse bulamaz. Tamam peki diğer ülkeleri kurtarmak için ne yapacağız? Ben yolda düşündüm biraz. Peki ne sonuca vardın? Zombilerden kurtulmanın tek yolu panzehir yapmak. Haklısın ama asıl soru nasıl panzehir yapacağız? Onu da düşündüm ama bir fikir bulamadım, belki sizler de fikrinizi söylerseniz bir sonuca varabiliriz. Benim bildiklerim var ama bunları Tayvan'la paylaşmam. Umurumda değil. Ülkeler durun, ne yapıyorsunuz, böyle olmaz, hepimizin amacı aynı değil mi, zombileri yenmek istemiyor musunuz? İstiyoruz.
İstiyoruz.
O zaman fikirlerimizi birleştirmemiz lazım. Evet haklısın, hadi yenelim şu zombileri. Dostlarımızı kurtaralım. Tamam, nasıl yapabiliriz anlatın. İlk olarak zombilerin genetiğini çözümleyip zombiliği bulaştıran virüsü bulmalıyız. Daha sonra bu virüsün zayıf yanlarını tespit etmemiz gerekiyor. Ama bunun için zombiye ihtiyacımız yok mu? Evet haklısın, zombi bulmamız lazım. Hayır aslında zombilere ihtiyacımız yok çünkü birkaç gün önce bu zombiler hakkında yapılan bir çalışma görmüştüm. Zamanında bilim insanları bu virüsü incelemişler ve genetik kodlarını bulmuşlar. O zaman her şey hazır, hemen üretebiliriz panzehiri. Şöyle bir sorun var, bilim insanları sadece kodları bulmuşlar, hangi kodların zayıf olduğunu söylememişler. O zaman o kodları matematiksel ve kimyasal hesaplamalarla bulabiliriz. Evet, bunun için laboratuvar olsa çok güzel olur.